Şimdi bir izleyicimiz tweet atmış. Diyor ki seçim kararı alınsa seçim ne derece güvenli Türkiye'de sizce? Bu nasıl hesap? Yani istediğinizi konuşun. Şu anda iş dönüp dolaşıyor. İzleyicimizin ismini vermeyeyim. Seçim güvenliğine geliyor.
Şimdi ilgili aynen.
Bunu konuşalım diyor. Yani seçim sistemi değişir, o olur, bu olur.
Bir yeni bir rapor var. Didem Yılmaz yazdı İstanbul Politik Araştırmalar Enstitüsü'nden. Kendisiyle de konuştum ben bu konu üzerine şey nedir aslında o da tam da bunun altını çiziyor. Yani sistem o bu önemli. Aslında ne kadar seçim güvenliği çok önemli. Bir sandık kurulu başkanlarının o da altını çiziyor. En kıdemli hakimken bu sefer işte bir hakimler arasından seçilecek. YSK seçecek.
Bunu sordum, niye bunu yapıyorsunuz diye. Dedi ki yani bazen en kıdemli olmak istemiyor. Gece sabahlara kadar oy saymak istemiyor. İşte şey yapmak istemiyor. O nedenle diyor mesela.
Fakat buna benzer bir uygulama 2018 yılında yapılmış.
Hiç ikna edici değil.
Bence de.
Hiç ikna edici değil yani.
Ve Didem Yılmaz raporunda diyor ki tam da diyor 2019 yerel seçimlerinde seçimin yani şeyin İstanbul seçimlerinin iptal edilmesinde bu diyor sandık kurulu başkanlarının kararı rol oynamıştı diye bir kere altın çiziyor, onu bize hatırlatıyor, haklı. İkinci seçmen kütüklerinin hazırlanması. 2008 yılına kadar bu işte ilçe seçim kurulu başkanları tarafından hazırlanırken şimdi İçişleri Bakanlığı'na verilmiş. Ve İçişleri Bakanlığı'nın hazırladığı bu listeleri, yani İçişleri Bakanlığı verilmesi tamam anlıyorum olabilir, bir idari bir karar alınmış. Peki denetleyen var mı İçişleri Bakanlığı'nın aldığı listeleri?
Kim denetleyecek?
Yok. Yok.
Ama seçimle bu aslında demokrasiye aykırı bir şey.
Yani bu yok diyor. Aynen.
Seçimlerde en önemli şey yargı denetimidir.
Evet. Kesinlikle Didem Yılmaz da bunun altını çiziyor.
Yani İçişleri Bakanlığı'nın işi değil, yargının işidir.
Hatta evet, hatta
Seçimi de polisiye bir tedbirle yapıyoruz.
kesinlikle. Ve Didem Yılmaz şunu hatırlat.
Yani bu gerçekten olacak iş değil.
Ya eskiden hatırlayacak olursanız İçişleri Bakanı istifa ederdi seçimden önce. Hani politik bir pozisyon
Tabii tabii, Ulaştırma
Evet.
olduğu için.
Bakanı
Evet.
Belli başlı
Ulaştırma, adalet.
Ve
bakanlıklar istifa eder.
3
Üç
şimdi o
bakan.
bakan,
artık
3 bakan,
ulaştırma,
o da yapılmıyor.
Ulaştırma, İçişleri, Adalet.
adalet.
Yani tamamıyla politik bir süreç. Bir de bir şeyin daha altını çiziyor Didem Hoca, diyor ki KHK'lılar ne olacak?
Evet.
Şimdi KHK'lıların seçme hakkı yoktur kararını verebilir YSK diyor. İşte mevcut şeye bakıldığı zaman ve bunu Anayasa Mahkemesi'ne götüremiyor KHK'lılar. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin içtihadı var. Yerel seçimlerde ben YSK kararının üstünde karar veremem diye. Dolayısıyla birdenbire böyle bir kaç milyon KHK'lı var şimdi Türkiye'de?
çok.
4 milyon kadar mı?
O kadar yok.
Yanılmıyorsa. Tabii hakkında yani hüküm verilmiş olan şey sanmış olan. Tam bilmiyorum rakamını ama bakmak lazım. Şimdi mesela KHK'lıların seçme hakkı da ellerinden alınabilir. Yani özellikle bu başlıklar çok önemli. Didem Yılmaz bunların altını çizmiş. Evet aynı dediğin gibi sistem o mu olsun daraltılmış bölge. Tamam sistem ne olursa olsun şimdi böyle bir güvenli bir seçim <laughs> ortamı olmadıktan sonra ne olacak?
Seçme hakkı anayasaya aykırı ya.
O barajı getir, bu barajı götür.
Ya ben Nevşin bu konuda biraz şeyim.
Fakat evet ben de o şeyi söyleyeyim. Hani muhalefet partisinden şeylere sordum.
Muhalefet Partisi mensuplarına ne diyorsunuz diye. Onlar kendilerine güveniyorlar. Yok diyorlar biz sandıklara sahip çıkacağız, geçti o işler falan. Ne getirir ne olursa olsun ama ben o kadar çıkıyorlar ama ben o kadar basit görmüyorum
İstanbul seçiminden mi yola çıkıyorlar Nevşin?
Ama küçükleri falan paylaşamaz.
açıkçası. Sandığa sahip çıkmak işin bir kısmı. Şimdi sandığa gidene kadar aynen o sandık kurulu başkanlarının nasıl seçildiği, bütün süreci nasıl yürüdüğü, nasıl bir
Nasıl şekilleneceği, evet.
Arkadaşlar, Adalet Bakanlığı'nda bir şeyler oluyor.
denetlendiği.